Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlere arkadaşlar kupa çıkartan bir deste göstereceğim. Deneyerek deneyerek yaptım. Bu destede iki türlü şey kullanabilirsiniz. Ya balonu kullanabilirsiniz ya da domuz binicisini kullanabilirsiniz arkadaşlar. İkisini de kullanabilirsiniz. Ben balonla daha iyi sonuçlar aldım. Kupa çıkabilirsiniz bu desteğiyle arkadaşlar. Ben hemen size maçları izleteyim. Evet arkadaşlar, bu domuz binici koyduğum deste balonun yerine. Domuz binicisi var balon yerine. İkisini de göstereceğim. Bir balon halini, bir de domuz binicili olan halini göstereceğim. Burada spam yapan bir arkadaş. Kulübeci yani. Roket attım direkt. Tam ortaya atsaydım keşke ama sonradan koydu işte Goblin kulübesini. Ok atacaktım burada galiba. Bir sürü çünkü goblin vardı. Onlar sıkıntı. <clears throat> Oradaki barbarları da almışız. Bakalım şimdi ne yapacağız. Valkür koymamış olmam lazım orada. Aynen Valkür koyuyorum. Bakın arkadaşlar. Temizliyor Valkür onları bak. Şak diye böyle. Çok güzel oluyor. <laughs> Orada donduramadım. Neden? Geç kaldım çünkü. Goblinlerle çektim ortaya o minyonları da. Aldık minyonları öyle. O bir goblin kulübesi daha koydu arkadaşlar. Adam sağ taraftan yardırıyor. Ben de roket atacağım. Tamam, roketle de almışız onun o tarafını. Bu arada yeni kalktım. Sesim değişik olabilir. Cumartesi sabahı. Domuz binici atmışım sol taraftan. Bir şey yapmam. İskelet ordusu atmış bak şimdi. Tamam, almışız onları da. Şimdi bakalım ne yapacağız. Adam o sağ tarafı arkadaşlar full kulübelerle doldurdu burada. Full doldurdu. İki kulübeyi de aldım o roketle. Süper oldu. Orada bravo diyecektim, yanlışlıkla iyi oyunda demişim. Saçma saçma ok atıyor işte. Kart gelsin diye eline. Orada 8 olmasını bekledim. Çünkü şeyi atacaktım. O roket atmışımdır burada %100.
Biraz daha beklesek roketle oraya alacağız da domuz binicisiyle aldım ben. Sol tarafı arkadaşlar, onu size söyleyeyim. Adam sağ taraftan bastırıyor. Allah'tan şu Valkür'ü koymuşum, yemin ediyorum. Valkür olmasa kaybederdim. Sol taraftan gitmem lazım 8 olunca. Yoksa tamam, bunu da attı adam. Aynen, Goblin şeyini attım. Goblin şeyini diyorum ya. He, öfke atmış burada. Sol taraftan yardıracağım birazdan. He, onu koydu an şeyi koydum ben de. Aynen. Adamın atacak kartı yok bakın. Dondurdum orada. Evet, bir tane daha vur. Ve roket attım. İyi oyunlar dedim. Ve oyunu kazanmış olduk. Dilerseniz ben de domuz binici yerine balon kullandığım maçı size izleteyim. Evet arkadaşlar, bu maçı da balonla almıştım. Domuz binici yerine balon kullanmıştım. Burada da bayağı kolay almıştım burayı. Bu maçı kolay almıştım yani. İzleyelim hemen. Dev atacak galiba en arkadan. Aynen tahmin ettiğim gibi. Valkür atacağım ben kesin. Ondan sonra roket atmak zorunda kalacağım arkadaşlar. Silahşör ve cadı koyuyordu hep arkasına. Onları temizlemek için roket attım. Burada amacım kuleye vurup onların hepsini almaktı. Fakat silahşörü alamadık ama olsun. Bir sürü orada pislik var. Evet, şimdi silahşör atacağım. Onun silahşörü vurmaya başlıyor kuleye birkaç kez. Bayağı düşürdü 1300'e kadar. Balonla dondurma gördüğünüz gibi sağ taraftan bırakmam lazım galiba. Ya da soldan, bilmiyorum hiç. Sağdan bırakacağım galiba. Adam da cadı koyacak. Cadıyı donduracağım. Sonra silahşör koyacak sağ tarafa. Aynen, bakın bakın. Hop, silahşörü koydu. Bir kere vuracağım ama kuleye. Gördüğünüz gibi iki kere kuleye vurdum ve onların canını da birazcık azalttım. 600 kaldı kulenin canı. Bir ok oraya, hepsi toz oldu. Bu arada ben kupa çıkmıyorum yani kupa kasmıyorum. Sadece videoda şey yapıyorum. Yani video çekmek için oynuyorum.
Normal filan böyle nasıl desem bazıları var böyle. Bir saatte hayvan gibi oynuyorlar. 50 oyun filan atıyorlar. Kupa çıkıyorlar da ben öyle değilim işte. Ben sadece videoda oynuyorum. Çıkarsam da çıkıyorum videoda. Onun dışında çok oynamıyorum. Bir iki tane oyun atıyorum. Güzel oyunlar olsa da video çekiyorum. Öyle yani. Yazılar bittiğinde ama çıkacağım kupa. Onu da söyleyeyim. Bu arada dediğim gibi sabah yeni kalktım. Salak salak konuşabilirim, kusura bakmayın. Evet, o kuleyi aldık. Kuleyi. Balonla. Maç bitiyor ve kazanıyoruz. Orada bir roket attım. Adam bıraktı orada galiba. Dondurdum. Orada devam etseydi maç, o kuleyi de alırdım. Bir 10 saniye falan. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Evet arkadaşlar, videoyu kapattım ama bir maç daha yaptım. Onu da size hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, bu maçı çok rahat bir şekilde aldım. Adam güldü filan ilkti ama 2x'te izleteyim. Ne koyacak acaba bakalım. İskelet atacaktı. Pardon, aynen. İskelet, ben de Valkür atacağım en arkadan. Bebek Dragon atacak. Bebek Dragon nedir? Bebek ejderha işte. Barbar atacak. Ben de iskelet mezarlığı ve şeyle, goblinlerle dakikada alıyorum zaten barbarları. Balonu attım arkadaşlar sol taraftan, gördüğünüz gibi bizim kupa çıkaran desteğiyle. Balondan oraya vuruyorum iki kere. Çok da güzel oldu. Barbar attı, ben de Valkür. Sonra mezarlığı koydum oraya. Silahşör atıyorum oraya. Evet, şimdi adam onları attı. Fakat bir işe yaramadı. Balonu atıyorum, bakın bebek ejderha vuruyor Valkür'e ve balonu vurmadığı için ben de kuleyi aldım orada. Bir kere de ana kuleye vuruyor orada. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde aldık. Evet, gördüğünüz gibi bu desteği kullanabilirsiniz arkadaşlar kupa çıkmak için. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bu sefer gerçekten gidiyorum. Görüşmek üzere, bay bay.